Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Yiğit var. Bakın Crow çıkardı.
Aha.
Bugün sen de çıkardın.
Bütün efsanevileri olan bir tane oyunumuz var. BS Box'im adı. Karakterlerimiz 28 tane, 10 tane karakterimiz yok. Bütün efsaneviler, kromatikler var. El Primo yok, Barley yok ya. Ne saçma değil mi?
Hı hı. Ve Brawl Stars'ta şey geldi. Ultra Sondar Jacky.
Hı hı. Sondajcı.
Hayır.
Hayır öyle yazıyor. Ultra sondajcı Jacky.
Ultra Sondar Jacky.
Neyse hadi kutu açıyoruz. Mega.
Başla.
Çıkamaz. Çünkü bütün en güçlüler var bizde.
Hem de
Yo, Leon'umuz var, Crow'umuz var, Sandy'miz var, Spike'ımız var. Daha ne verecek?
Leon'u ben çıkardım. Spike. Crow ve Sandy.
Hı hı.
İki efsanevi ben çıkardım, iki efsanevi. Arkada bir şarkı duyuyorsunuzdur çünkü anneannemin evinde olduğum için YouTube'da şarkı açık.
Bence bir durduralım şu şarkıyı.
Yapalım.
Arkadaşlar birazdan da şey yapacağız. Bir şey videosu, şarkı videosu.
Onun da bildirimleri açık, haber alabilirsiniz hemencik.
Aha. İlk izleyen olabilirsiniz.
Evet.
Ha, şu kilitlendi.
Dur şu kilitlendi. Hem bu benim telefonum.
Evet, 6 yaşında telefonu var. Benim 8 yaşında telefonum oldu.
Kardeşimin 2 ay 3 yaşında telefonu var.
2.
iPhone hem de.
Aynen, Yaman'ın telefonu Samsung.
iPhone 7.
Asaf'ınki iPhone.
iPhone 7.
iPhone 7 mi lan Asaf'ın?
Annemin iPhone 11.
Haberlere bakabilir miyim Yaman? Tamam, bakayım. Başlasın, 5 10 dakika var.
10 dakika fazla değil.
Tamam, ama kumandayı bana ver.
Arkadaşlar bizim kulübe girip şey yapabilirsiniz. Bizim arkadaş olabilirsiniz. Ne?
Gizemli Max çıktı. Bir tane gizemli kaldı.
O da Sprout mu?
Ya.
Bak istiyorsan bak. Bir bakalım.
Tara.
Tara. Hani? Ha, gördüm.
Eskiden Tara'nın da sesi yoktu.
Herkesin de yok neredeyse be.
Eskiden neredeyse sesi yoktu.
6 yazdı. 7 yazmadı.
Yeah.
Bak yazmış. Bonus verdi ya.
Türkiye Petrolleri paranın rotasını sundu.
Arkadaşlar bu video bittiğinde bir video daha çekeceğiz.
Hı hı. İstediğiniz Sultan Tsubasa şarkıları varsa yazın. Biz de onları çekelim.
Aha.
Onların ismini unutursanız direkt o Yaman yok. Neydi? Yaman Wakabayashi, Yaman Wakashimazu'dan bulabilirsiniz.
Hı.
Yaman Wakashimazu yazıp hemen bulabilirsiniz.
Yazma bilmiyorsanız anne ya da babanıza sorun.
Bu nasıl soru Yaman?
<laughs>
Bilmiyorum.
Bizim özel hareketlerimiz var arkadaşlar gerçek hayatta.
Hı hı.
Kamera olsaydı gösterirdik.
Ama ben yapabilirim.
Yap istiyorsan. Yapsana.
O kamerayı şey yapabilirim, ben YouTube'a yükleyebilirim.
Yükle.
Ama kameraya geleceksin, Mobizen'i alacaksın orada. Mobizen'i başlattığında onu videoya almadan şey yapabiliyorsun. Bakalım efsanevi yükseltmesi
Don't mess with my
Durun bir dur. Maç yapsana oğlum. Şu iki.
<laughs> Geology rock!
Rütbe değil.
Why is everyone so
9.
Ulubey-Eşme İl yolunun 26-58 kilometreleri arasındaki yol yapım çalışmaları nedeniyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekmektedir. Çiğli Denizli yolunun 5-6 kilometre Büyük Menderes
4 yazmış.
Ne? Videoyu durdursana.
İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi.
Neyse geri geldim arkadaşlar. Hadi bakayım, açıyoruz karakterimi. Hayır değil.
Yapmayın. Aşkı ay arkadaşlar. Bir kısa süre videoyu durdurmuştuk da. Reklam geldi.
Evet, bunu da indirin bence. Bu da güzel.
O zaman bunu biz de indirelim bunu.
Biz kazandık. İki tane hayatta kaldı.
Yükle.
Ne?
Bas yükle.
Tamam, bunu da çekeriz bir ara arkadaşlar.
Ha? Bir ara arkadaşlar çekeriz yani. Müsait olduğumuzda çekeriz.
Siz isteyin, biz çekeriz.
Ha. Yani istediğiniz şeyi
Aha altı yazdı.
hayır.
Parlıyor lan.
Yok, parlamıyor.
Nefesim kokuyor mu?
Hı. <laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma da girebilirsiniz. İlk önce zorluk videosuna gireceksiniz. Sonra kanala bastığınızda benim bütün videolarımı bulabilirsiniz.
Hayır.
Kanalımın adı Yay 6661. Annemin adı da Ayşegül de o yüzden Yay koydum. Benim adım da Muhammed Yiğit.
Benim adım da
Altı yazdı.
Yok.
Gizemliler bitti.
Asla.
Bakalım. Sadece kimler kalmış kutudan çıkan? Nani, Bea, Pam, Penny, Barley, El Primo. İki tane de kupa yolu var zaten şu an.
Deden yatıyor ha burada. Buraya niye geldiniz?
Ben açtım işte.
Hadi açıyorum.
Hadi arkadaşlar. Diye
Hı.
Ben de arkadaşlar dur bir. Ya. Sesleri kapatalım.
Ben kapatmıştım onu.
Hayır, ben müziği kapattım.
Hı hı. Abi bu oyun çok iyi.
Yükleyelim.
Bakın arkadaşlar, reklamda bile her şeyi geçiyorum.
Ha, yükle. Bir gün bunu da çekeriz.
Yüklemiyorum.
Yüklüyorsun.
Hayır. Bakalım Crow'u yükseltebiliyor muyuz? Ama bir tane daha güç puanı gelirse yükseltiyoruz.
Hayır, bir tanecik kural alalım. Bir tane. Ne dünya ya.
Barley.
Bali çıkmıştı.
Underground.
Son bir ender.
Hı hı. Ya şu reklamlara be. Çok kötü reklamlar. Hı? Hem, hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bugünlük bu kadar değil. Bir dahaki videomuzda var tabi.
Aha.
Önce bir karakterlerimizi söyleyelim biz. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bot, Hick, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Carl, Piper, Frank, Bibi, Mortis, Tara, Jin, Max, Mr. P, Spike, Crow, Leon, Sandy, Jackie, Sprout, Gale ve son olarak en iyi karakter ve en güçlüsü Surge.
Sir Protector. Hadi bakalım.
Çok az karakter kaldı bize çıkmayan. Sadece 7.
Hı hı.
Hepinize hoşçakalın ve arkadaşlar Yamanlar en çok karakter kime çıkacak videosu da vardı.
Görüşürüz. Evet vardı.
Benim kanalımda.
Ama ben bir daha evet ama ben bir daha o yarışı yapmam.
Yaman'ı yenmek adı.
Çünkü hep o yendi. İki tane yaptık, onun da o yendi.
Hı. Benim 14 karakterim, Yaman'ın 12 karakteri çıktı. Shelly'yi de saysaydık benim 15, Yaman'ın 13. 13 dedim, 13 dakika oldu zaten arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. EI 6661 kanalına abone olur. Sadece 4 tane abonem var benim.
Benim 12.
Diğer kanalımda.
Ha.
Hepinize hoşçakalın. Bay bay.
Benim diğer kanalımda.